Evet sevgili dostlar, değerli arkadaşlar,
Yeni bir kavram
hepinize hayırlı akşamlar diliyorum.
çıktı.
Hayırlı Ramazanlar diliyorum. Benim adım Hasan Ersönmez. Lütfen kanalıma abone olun. Güvercin hastalıklarla alakalı sorunlarınızı çözelim. Çözmeye yardımcı olalım. Bilgimiz dahilinde. Sevgili arkadaşlar, e, benim yapmış olduğum ve daha sonra e, Türkiye'de birçok taklitlerine rastladığınız mucize ilaç benimdir. İlk ben yaptım. dört yıl önce bunu ürettim. Şimdi de sağ olsun o taklitçi arkadaşlarımız
Bu sunun onlara bahşettiği
aynı ilacı yaptım zannederek insanları kandırarak bir şekilde satmaya çalışıyorlar. Mucize ilacımız vık vık, hırıltı, balgam, hıçkırık, ayak kanat tutulması, yeme karşı küskünlük, ur ve sallabaş ürettik. İçinde sadece çiçek etken maddesi, trikomanis yok.
Chiang Mai'da ise
Dışında bütün etken maddeleri var. Eğer kuşunuz topallıyorsa, ayağında kanadında tutulma varsa, gözünde, ağzında, burnunda hırıltı, akma varsa vuruyorsunuz. Üç günde tertemiz oluyor. Türkiye çapında artık yirmi dört tane bayisi olan bir ilaçtan bahsediyorum. Dolayısıyla taklitlerini almayınız. Çünkü içinde bütün iddia ediyorum, hepsinin içinde insan ilaçlarıyla yapılmış ilaçlar bunlar. Hayvanlarınızı köreltir. Ayak erimelerine, kemik erimelerine, erkeklerinizde döl vermeme, dişilerinizde yumurtlamama pozisyonları çıkar. Kuşlarınızı kör etmeye kadar vardırabilirsiniz. Bu insan ilaçlarının hayvanlar üzerindeki etkilerini anlatmaya pek gerek yok. Hepiniz de bunları gayet iyi biliyorsunuz. O yüzden sevgili dostlar,
de öncelikle suya
kapıda ödemeli Türkiye'nin her tarafına kırk lira artı kargo ücretiyle gönderiyoruz. Memnun kalmadığınız süre içerisinde de ürünümüzü gönderin, paranızı geri alırsınız. Hiç problem yok. Ürünümüz garantili, denenmiş dört senedir denenen ve Türkiye çapında hatta Amerika'ya, Hollanda'ya, Almanya'ya, İsviçre'ye, Fransa'ya dahi göndermiş durumdayız.
insanla
Evet, lütfen kanalıma abone olun. Bu tür hastalıklarla ara ara sizlere bilgiler vereceğim.
kuzeybatısındaki Rajasthan'da
Lütfen kanalıma abone olun. Teşekkür ediyorum.
yaşanması.